Sizinle birlikte Jimms Computer adında bir oyun oynayacağız. Hiç böyle çok konuşmayacağım arkadaşlar. Bilmiyorum, öyle öyle güzel bir oyuna benziyor aslında. Bu size bir yerden tanıdık geliyor değil mi? Resident Masker. Onu boş verin. O sadece bir kabustu. Aman Allah'ım, bu da ne? Kutu. Bir de çıkabilsem kutuyla. Daha güzel bir oyun. Sanırım. Ya zıplayınca böyle ses çıkıyor. Kutuyu ne yapacağım ben? Kutucum çekilir misin? Arkadaşlar bu oyunda gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Bu arada Resident Masker'a benziyor. Ama evimiz daha küçük oğlum, bu ne? Bu kadar küçük ev mi olur lan? Arkadaşlar ben ne yapacağım? Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum bu arada. Ne yapacağım, bunu buraya mı koyacağım? He? Ya böyle mi bu oyun? Kolaymış. Biraz bilgisayar oynayayım o zaman ben. Oh my god. Chat. O neyiz? Purchase, purchase, purchase. Diğerleri ne? Bunları almışım. News. New Shamel Refine the blocks. The Bloxy items. Bloxy itemler. Grand Opening in Robloxia. Buradan çok bir şey anlamadım. İngilizcem öyle mükemmel ama mükemmel olmadığı için bilmiyorum. Siz benim gibi olmayın. İngilizcenizi geliştirin. Ben de İngilizce dersleri alıyorum. Yani daha bitmedi İngilizce dersim aslında da. Bilmiyorum, inşallah. İngilizce öğreneceğim inşallah. Ben buradan bir bok anlamadım şu anda. Tamam, hepsini aldık. Başka bir şey yok mu? Tamam, çıkalım artık hadi. Hadi çıkalım artık. Nasıl çıkıyoruz? Beyefendiler, ananı avradını bunu. Skull King. Şunu da alayım. Slingshot. Odun mu? Ne oldu? Çok eğlenceli olmuş arkadaşlar. Da. Ne yapacağım ben? Yorgunum. Uyuyalım. Gece uyanacaksın değil mi bana? Öldürürüm seni. Allah belanı versin, Allah belanı.
Ne yapacağız biz? Bilgisayar mı? Oyun bilgisayar izin vermiyor. O zaman televizyon. Arkadaşlar vallahi çok geriliyorum. Bak ben jumpscare yemem. Ha, dolaplarda bir şey var mı diye mi kontrol ettik? Ya oğlum böyle mi ya? Allah'ım. Allah'ım birinci güne gebereceğiz sandım, acayip. Acayip korktum yemin ederim ya. Öf, kalbime iniyordu. Tekrar aç. Bir tekrar bakmak istiyorum ben. Gidiyorum ben. Bay bay. Aha. Ha, pencereymiş. Bay bay. Başlarım Jimmy'nin computer'ına, computer'ına. Gidiyorum ben, böyle oyun mu olur ya? Lan çekil sen de şuradan. Bay bay arkadaşlar. Düşünce ölmüyoruz değil mi? Vallahi siz. Ha, düşünmüyormuşuz zaten. La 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 la. Sağlığım niye yüzde bir azalmış? Bakın görüyor musunuz o küçük kırmızı? Bence azalmış demektir o kanks. Bir bakayım. Chat. Congratulations bilmem ne. Ne yapacağım? Hello. My friend. Shop. Abi. Ara ne? Si Silah neden ihtiyacım olacak ki? Neyse bunları dert etmeyelim. Dert etmeyelim. Polisler bir şey bulmuş. Student dis dispatch in downtown Robloxia. Burada kötü olaylar yaşanıyormuş sanırım. Robloxia diye bir mekan. Burası Robloxia. Benim yaşadığım yer galiba.
Tövbe yarabbim, o nasıl bir şey? Kutu.
Can I have cheeseburger, please?
What the f...
Can I have cheeseburger, mm, cheeseburgers?
Mm, cheeseburger.
Mmm, cheeseburgers.
Mm, cheeseburger.
Mmm, cheeseburgers.
Mm, delicious cheeseburger. Silah. Hayırdır kardeş ya, paintball oğlum ya. Onun avradını. Oo, an. Koltuğumuzu boyayalım. Umurumda değilsin. Yorgun olman gram umurumda değil. Biliyorsun değil mi? Yorgun olman umurumda değil. Dolapları da boyayalım. Dolapları da boya. Boyasana ne kaşya. Hmm, cheeseburger. Camları da boyayalım. Kapıyı da boya. Dolabı da boya. Yatağımı da boya. Bok. Biraz pis, pislik içinde. Yatağımı da boya. Yatağımı da boya. Boya. Bilgisayarı da boya. Boya. Yorgun. Yorgunmuş. Neymiş? Yorgunmuş. Azıcık sinirliyim, konuşalım. Konuşamıyoruz. Tamam.
Mmm, cheeseburgers.
What the fuck? Hmm, cheeseburger mı dedin sen? O ses ne lan? Bak. Böyle oyunlardan korktuğumu herkes biliyor bak. Hani yemin ederim şu geceler var ya, bir geriliyorum. Canavar çıkmayacaksa ben oynamayayım bu arada aga. Ben canavar çıkacak diye oynuyorum ama. Bu arada arkadaşlar bu da Resident Massacre gibi bir oyun. Onun avradını, bu ne? Dolu dolu maşallah evimiz. De benim diğer eşyalarım nerede? Kaşar. Lan. Chat'te bir şey yok. Shop. All, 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 all. Unavailable. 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 News. Lan yine mi bir şey olmuş? Serial Dispensions. Before Robloxia.
Sanırım bilmiyorum, böyle garip garip olaylar oluyormuş, bilmiyorum. Ben, ben iyi değilim ya, ben, ben İngilizce bilmiyorum dostum ya. Hmm. Galactator ne yapacağım lan ben? Alsana şunu. Medik. Ananı avradını yüzde yüz. Şimdi gelsin lan canavar. Güçlü mu? Şimdi gel, come on man. Come on. Come on, tahta kılıcımla seni. Bir dakika. Takos. Mükemmel mükemmel mükemmel, mükemmel bir yeme şey, yeme şekli. Bu onun. Arkadaşlar çatımda bir sıkıntı olmuş. Bakmaya geldim. Hemen mükemmellikle bakıyorum. Yorgunum. Umurumda değilsin. Oyun oynuyorum diyor. Yorgunum. Çok da wifi. Ya yine aynı şeyler yaşanacak ya arkadaşlar. Şu an bu oyun oynamamın sebebi sadece beni insanların izle izleyecek olması. Bu sefer ilk burayı kontrol edeceğim. Ne bu, FNAF mı? beş gece. Bye bye falan diyor. Şurada kapat. Kapat televizyonu. Yatıver köpek. Ne oluyor oğlum? Eyvah. Şu an suratımı göremiyorsunuz ama dehşet içindeyim. Neden şehirde yaşamıyorum ki? Arkadaşlar ben yeni bir karar aldım. Hmm, ben şehire gidiyorum. Evet. Ben şehirde yaşamaya gidiyorum. Böyle kendim başıma yaşamak bana göre diye anlıyor musunuz ya? Ben niye buraya geldim? Onu bilen bile yoktur diye düşünüyorum. Telefon bok götürüyor şu an, ekranı görseniz küfür edersiniz. Pardon, biraz sinirlendim. Yani niye? Anlıyor musunuz? Durun bir dakika arkadaşlar. Telefonu silmem lazım. Can I have cheeseburger please? Mm, cheeseburger. Roblox'un hiç değişmeyen sesi. Mm, cheeseburger. Chat'te kim var lan? Kaşar bir Reaper. Shop. Al al al. Verin lan bana eşyalarımı. Lök lök lök. Lök. Ben bunların hepsini alıyorum da. Can I have cheeseburger please? Hmm, cheeseburger.
He bu. He, içecek bunlar. What the fuck? Ne oluyor? Ne oluyor? Ya kurtarın beni lütfen lütfen. Lütfen kaçayım açayım, bu oyunun iyi sonu falan olsun. Ben kaçmak istiyorum ya. Yemin ederim çok korkunç. Yorgunum desene kaşar. Yorgunum. Yorgunum diyordun ya, yorgunum. Ne sen bakacaksın illa. Bu sefer de boş boş şeyler olmuş işte. Dur biraz bakayım. My orta adres missing. Kayıp bir şeyler varmış yine. Bu gece bir şey olursa öldürürüm sizi. Elime silah verirsen bak çok trailerını çok trailerını gördüm bunun. Trailer dedim de şey. Ne? Oynamıyorum. Arkadaşlar. Kim var evde? Yo. Ne? Yok vallahi çok korkuyorum ya. Oğlum sabah sabah oynuyorum bir de bu kadar korkmam normal mi? Durun bir dakika, cesaretimi toplamam lazım. Biraz cesaret toplayayım arkadaşlar. Siz burada durun iki dakika, ben cesaret toplayıp geliyorum. Yaparsın. Yaparsın koçum. Hadi. Aslan başka kimsenin korkma. Atatürk var. Senin atan şeytan başı iki yüz kilo mermi taşıdı sırtında, hadi. Yaparsın. Bundan korkma hadi. Hadi düşün düşün. Yapacaksın. Yapacağım. Yapacağım. Beşinci gün. Yani bu muydu ya? Boşuna mı ben o kadar güç topladım? Bugün gece dalgayı verecek bence canavar bize. Çünkü yani ben hiç ayrı alamet duymuyorum. Duymuyor. Dur, durmuyorum. Gerizekalı gibi konuşuyorum. Niye akşam oluyor ben her kalktığımda? Burası saçmalık olmaz ha. Hava niye kararmış? Ben daha yeni uykudan kalkmadım mı? Kaşar. Vallahi keserim topunuzu ha.
Dağılın lan, dağılın lan. Telefonumu biraz uzaklaşayım da. Kaşara bak hala orada. Shop. Ananın silah. Yemin ederim biliyorum silah. Mayor deşelala order bilmiyorum ben. Silah, silah değilse top mu? Ne acaba? Acaba ne? Acaba ne arkadaşlar? Acaba ne? Bir de yapsana gerizekalı. Ya yemin ederim çok korkunç arkadaşlar ya. Keep quiet and stay calm down. Ne yapacağım? Ya niye bu kadar geriliyorsun, sen salak mısın? Diyebilirsiniz değil mi lütfen? Gerilmek yok. Gençler, telefon kendimden uzak tutunca gerilmiyorum nedense. Kim var lan? Kaşarlar. Kim var lan dolabımda? Kim var lan? Kim var? Silahımı çıkartırsam görürsün bak. Ya farklı şeyler de çıkartabilirim. Asabımı bozmayın benim. Tekrar güvende hissediyorum. Oh my god. Silah.
İntihar mı ettin? Kaçış. Jimmy Bilgi... Bu muydu? Bu muydu lan? Bu kadar kısa. Ne? Jim bilgisayarı geldi, interneti keşfederken kurmasına ve ona katılmasına yardım et. Develop. Allah belanızı versin sizin. Hani ne bu? Oh my god, bu adam bir sürü şeyler yapmış lan. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.